Tüylerimiz şu anda diken diken sevgili seyirciler. Yani duygulanmamak elde değil. Durduramayacaksınız. Evet, bu ülkeyi durduramayacaksınız. Gerçekten de çok güzel görüntüler sevgili seyirciler. Çok çok güzel görüntüler var şu anda. Durduramayacaksınız. TUSAŞ'a düzenlenen saldırı, şehitlerimiz vardı sevgili seyirciler. Ve işte böylesine bir pankart, Ankara Gücü, müthiş bir görüntü var şu anda tribünlerde sevgili seyirciler. Kazan, Kahramankazan ilçesinde bulunan Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'ye çarşamba günü gerçekleştirilen hain saldırıyı bizler de kınıyoruz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. Ve bir kez daha buradan tüm terör örgütlerine ve bu örgütleri ülkemize salanlara şunları söylemek istiyorum. Başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız. Ezanlarımızı susturamayacaksınız. Sakarya'da, Çanakkale'de on beş Temmuz'da olduğu gibi bu ülke yine dimdik ayakta olacak sevgili seyirciler.